Şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Sadıkul va'dül emin. Rabbim imanımızı kamil eylesin. Rabbim günahlardan affettiği kullardan olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim hidayet ettiği kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Allah'ın gazabına uğratmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Gazabından muhafaza eylesin. Rabbim iki cihanda güldürdüğü kul olmayı cümlemize nasip eylesin. Men kefere billahi min ba'di imanihi illa men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil imani velakin men şerha bil kufri sadran fe aleyhim gadabun minallah ve lehum azabun azim. Sallallahu aleyhi. İnsanları yaratan ve yaşatan Allah, diğer varlıklardan farklı olarak onları yeryüzünün halifesi yapmıştır insanları. Yeryüzünün seçkin canlıları yapmıştır. Yeryüzünde ve göklerde bulunan her şeyi onların, insanların hizmetine sunmuştur. Yeryüzünde bulunan her şey Allah'ın insanların hizmetine sunduğu yaratılmışlardır. Bunun karşılığında Allahu Teala onlardan bir şey istemiştir. Allah'a kul olma. Allah'a kul olma davasını istemiştir. Peygamberi vasıtasıyla gönderdiği hak dini kabul etmelerini istemiştir. İman edip itaat edenleri sevdiğini Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'de bizlere buyurmuştur. İnkar edip isyan edenleri Onlara da kızdığını, tövbe etmemeleri hususunda tövbesiz huzura gittiklerinde onların da cezasını vereceğini belirtmiştir. Bu itibarla iman edenler Allah'ın rızasını kazanmış, inkar edenler ise Allah'ın gazabına uğramış olur. İman edenler Allah'ın rızasını kazanır, inkar edenler, isyan edenler de gazabına uğrarlar. Ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır. Kalbi imanla dolu olduğu halde, kalbi imanla dolu olduğu halde küfre zorlanan kimse hariç, hani cahiliye zamanında iman edenleri zorla imanından dönsün diye eziyete mecbur bıraktılar ya, işte o zorlananlar hariç iman ettikten sonra Allah'ı inkar eden ve böylece göğsünü küfre açanlara Allah'ın gazabı ve büyük bir azap vardır diyor. Bir insan Allah'ı inkar eder, Allah'ın emirlerine karşı göğsünü gerer, onlarla mücadele ederse huzuru ilahiyede bu insana büyük bir azap vardır diyor Hazreti Allah. Allah'ın emirleri nedir? Kur'an-ı Kerim'in Besmele'nin başında, Fatiha'nın başındaki Besmele'nin besinden başlayıp Minel cinneti, yani Nas suresinin son harfi minel cinneti ve nas'ın sininde arasında geçen bütün emirler insan oğlunu ne yapar? Bağlar. Zamana bakmadan bağlar. Mekana bakmadan bağlar. Ortama bakmadan bağlar. Yeter ki yaş erginlik çağına gelsin ve akıl melekelerini kaybedeceği o yaş arasında cümle insanlar Allah'ın emirlerine uymayla nedir? Mecburdur.
Erginlik çağına geldiği 12 yaşından başlayarak 12 yaşındaki çocuk da aynı sorumludur. 40 yaşındaki delikanlı ya da hanımefendi de aynı sorumludur. İhtiyarlamış ama akıl melaikelerini kaybetmemiş bir amca veya teyze de aynı sorumluluktadır. Ne bir gencin genç olduğu için isyan hakkı vardır, ne de bir ihtiyarın ihtiyar olduğu için isyan hakkı vardır. Bir ibadet genç yaşta başlar ve yapılması tavsiye edilen yaşta onun genç yaşta, genç duygularıyla, genç sağlığıyla yaptığı ibadet daha tavsiye edilmiştir. Hatta fıkıh kitaplarında bir Müslümanın huzuru ilahiyede sorgu suala girdiği zaman gençliğini nerede geçirdin, nerede kazandın, nereye harcadın soruları nedir? Vardır. Yine bir babanın evladının yüzünden veya hanımının yüzünden gazaba uğraması da söz konusudur. Bir evladın dinini öğrenmesi, onun öğretilmesi babanın sorumluluğundadır. Bir hanımın dininin yaşatılması da kocanın sorumluluğundadır. Bir erkek çocuğunun dininin öğretilmesi babanın sorumluluğundandır. Onun ibadeti sağlam yapma ortamını hazırlama, onu ibadete hazırlama her şeyiyle de hanımın sorumluluğundadır. Rabbim ailelerimizi Kur'an'la, İslam'la, sünnetle, hadisle yaşayan aileler olmasını nasip eylesin. İmanın temel yeri neresidir? Kalptir. Önce bir Müslüman kalben tam manasıyla inanmış olmalıdır. Biz bir şeye kalben tatmin olursak ne yapıyoruz? Rahat ediyoruz, değil mi? Bir esnaf düşün, esnaf. Malını bugün satacağını ya da bir müteahhit dairesini, yani bir tüccar ticaretini ya da bir işte gelirli alacağı parayı kalben tatmin olursa ben bugün bu işimi çözeceğim, bir borçlu borcunu Ben bugün bu işimi çözeceğim. Kalben buna tatmin olursa insan ne yapıyor? Artık rahatlıyor değil mi? Rahatlıyor. Niye ben bu kalben buna tatmin oldum? Ya ben bugün bu sıkıntımı gidereceğim. Artık rahatladım. Bir mümin de imanına kalben tatmin olursa ibadetin aşkı veya zevki kalbe vurur mu, vurmaz mı? Vurur. Çünkü iman eğer kalpte tatmin olmuşsa ibadetin zevki ne yapar? Bizi sarar. Ya da bir yemeğin güzelliğine kalben inanırsak o sofraya ne yapar? Otururuz. Ama kalben sofradan tatmin olmasak, yani ben bu yemeği yiyemem ya tuzsuzdur ya yağsız, sevmediğim bir yemek, yiyemezsem sofra bana zevk verir mi? Vermez. Bir düğün kalben bizi mutlu edecekse bizi götürür mü kendine? Götürür. Ama ya o düğünde benim kafam şişer, boynum şişer, sarmaz beni. Kalben tatmin olmazsak götürür mü bizi? Götürmez. Bir Müslüman da imana kalben tatmin olursa ibadet zevk verir mi? Verir. İbadetten yorulur mu? Yorulmaz. Kalben tatmin olursa ibadetten de yorulmaz, zevkinden de bıkmaz. Aziz Allah. Ama gel gör ki bugün biz Müslümanlar ibadetin biraz uzununu gördüğümüz zaman, basit, hoca biraz uzun kıldırsa veya biraz aşrı şerifi uzun okusa veya biraz vaazı uzatsa en iyi ihtimaline ne yapıyoruz? Ya bıktırdın arkadaş, 2 saatte bu olmaz ki, bırak da işimize gidelim. 2 saat namaz mı olur? Çabuk çabuk yatır kaldır gönder. Bak bizi teravihte bile ben hızlı kıldıran bir insanım. Kıldırdığım yerlerde bütün mahalle benim camiye gelir. Daha takva, daha yavaş kıldıran camilerde cemaat kaçar. Niye? Biz önce kalben bakın, kalben tatmin olmuş olsaydık Allah'ın huzurunda beklemek bizi ne yapmazdı? Yormazdı. Demek ki o zaman biz müminler önce nereden tatmin olmamız lazım? İmanın yeri kalp.
Bir diğeri evlerimizde. Rabbim gençlerimize hidayet nasip eylesin. Bize hidayet nasip eylesin. Gelecek nesillerimize hidayet nasip eylesin. Hidayet kimin elindedir? Allah'ın. Zorlama ile iman ve ibadet olur mu? Olmaz. Eğer zorlama ile olmuş olsaydı, Allah'ın elinin dışında başka bir elle olmuş olsaydı, nice peygamberlerin evlatları ne yapmadı? İman etmediler. Hanımları iman etmediler. Akrabaları iman etmediler. Aynen günümüzde genç nesil ne üzerine yetişti? İtaat etme, isyan et kültürü üzerine yetişen nesil. Evde de bunlar babayla, anayla evlat arasında ne olmaya başladı? Çatışma. Zorladık, bir şey kazanabildik mi? Kazanamadık. Niye? Bak elimizde yok. Elimizde olmuş olsa ne olacaktı? Peygamberler evlatlarını doğru yola getirirdiler. Bize düşen ne? Hazreti Mevlam'ın buyurduğu gibi önce anlatmak, öğretmek, sonra Yaratan'dan istemek. Rabbim inşallah cümle İslam aleminin evladına imanlı günler nasip eyler. Sağlıklı günler nasip eyler. Rabbim isyan et, itaat etme kültüründen çıkıp Allah'ın emrine boyun büken nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip eyler. Şu ezanlar hürmetine bugün, yarın sınava girecek cümle İslam aleminin evlatlarına zihinler, açık zihinler, başarılar nasip eyler. Bir yerlere gelmelerini, dünyayı yönetmelerini nasip eyler. Rabbim cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.